Ayarlı Edebiyat'tasınız arkadaşlar. A Y T Edebiyat iki bin yirmi üç konu anlatımlarımızın dokuzuncu dersiyle haydi yolumuza devam edelim. Söylemiştik, anlatım tekniklerini iki grupta, iki bölümde inceleyeceğiz. Şimdi ikincisine, ikinci bölümdeki anlatım tekniklerimize bir bakalım. Arkadaşlar bakın dikkat edin, buradaki teknikler o bilinç akışı, iç çözümleme, iç monolog, geriye dönüş, özetlemeye göre bir tık daha zordur ve anlaşılması karışık olabilir. Lütfen inceliklere, söylediklerimiz yerlere dikkat edelim. Zaten abone olduk. Yavaş yavaş büyümeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yavaş olsun, sağlam olsun diyoruz. Haydi dersimize başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar birinci tekniğimiz burada üst kurmaca ve ÖSYM'nin sevdiği tekniklerden birisi. Bakalım hocam, kurmacanın örtülü veya açıkça bozulup başka bir kurmacaya yer verilmesiyle oluşan kurmaca içinde kurmacadır diye tanımlamışız. Üst kurmaca ana hatlarıyla üç değişik şekilde görülür de demişiz. Şimdi üst kurmacanın birinci oluşum şekli metnin kuruluşunun ya da eserin yazılış sürecinin olay akışı içerisine konumlandırılması, yani orada konu olarak işlenmesi. Romanı okuyorsun. Romanı okurken sanki sana biri diyor ki bak bunu ben şöyle yazdım, şöyle şunları yaptım şeklinde sana metnin yazılışı ile ilgili bilgiler veriyorsa burada üst kurmaca tekniği yapılmıştır diyebiliriz. Örneğimize bakalım. Romanı bir cinayet tasarlar gibi tasarladım. Bakın ne yaptı direkt anlatıcı? Romanı nasıl yazmaya başladığının bilgisiyle anlatmaya başladı. Devam etti. Bu kitabın benim açımdan öbürlerinden daha değişik olmasının nedeni her zaman ben kurbanımı bulduğum halde bu kez kurbanımın beni bulması, romanın yazılmak üzere bana gelmesiydi. Bir başkası için o koyu renk güneş gözlükleri takmış, siyah kazaklı, içinde kızıl parıltılar oynaşan gür saçları olan genç bir kızdı. Bakın böyle devam ediyor. Yani romanın arkadaşlar veya o romanın oluşum sürecinin olay akışı içerisinde konumlandırılmasına biz üst kurmaca tekniği adını verebiliriz. Yani bu birinci oluşum şekli. İkinci üst kurmacanın ikinci şekli ise yazarın eseri yönlendirici ve etkileyici biçimde ona müdahalede bulunması. Bakın arkadaşlar burada çok önemli. Yazar direkt esere müdahalede bulunuyor ve bunu sana hissettiriyor zaten. Uyumasından yararlanıp onun hakkında sessizce biraz bilgi verelim. Özel hayatlarında hareketsiz ve başarısız olan Çehov kahramanları gibi kederliydi hep. Keder konusunda daha sonra çok döneceğiz. Bu rahatsız oturuşu ile daha fazla uyuyamayacağını anladığım yolcunun adının Kerim Alakuşoğlu olduğunu ama bundan hiç hoşlanmadığı için kendisine adının ilk harfleriyle K denmesini tercih ettiğini, bu kitapta da öyle yapacağımı hemen söyleyeyim. Bakın ne yaptı arkadaşlar? Direkt Yazar esere etkide bulundu. Yani müdahalede bulundu. O yüzden burada yine üst kurmaca tekniği kullanılmıştır diyebilirim. Üçüncü teknik biraz daha diğerlerine göre anlaşılması zor olabilir. Burada da gerçekliğin fantastikle arkadaşlar, yani kurmaca ile birleştirilerek sunulmasıyla beraber yine üst kurmaca tekniği yapılabiliyor. Örneği incelediğimizde yokuştan aşağı indim, kalabalıkların içine girdim. Akşam ezanından sonra bir ciğerci dükkanında karnımı doyurdum. Boş dükkanın kedi besler gibi şefkatle lokmalarımı izleyerek beni besleyen sahibinin anlattıklarını dikkatle dinledim. Devam ediyor. Sonra işte Tebriz'de, Acem şehirlerinde pek çok benzerlerini gördüğüm ve orada meddah değil de perdedar denen hikayeciyi arkada ocağın yanında bir yükseltiye yerleşmiş tek bir resim, kaba kağıda aceleyle ama hünerle yapılmış bir köpek resmi açıp asmış. Arada bir resimdeki köpeği işaret ede ede hikayesini o köpeğin ağzından anlatıyor. Bakın arkadaşlar, burada gerçeklik var. Evet, gerçek hayatta köpek olabilir. Bir de direkt köpeği işaret ediyor. Sanki köpek anlatır gibi hikayesini onun ağzından anlatıyor. Yani burada ne yaptı bir nevi? Kurmacayı, köpeği kurmacalaştırdı arkadaşlar. Hayalle, fantastikle birleştirerek bize anlatmaya devam etti. Zaten parçanın devamında da yine bunun etkileri var. Burada köpeğe bir kimlik kazandırarak gerçekliği kurmaca ile birleştirmiş oldu. Ve dediğim gibi yine üst kurmaca tekniğini yapmış oldu yazar. İkinci tekniğim metinler arasılık tekniği. Şimdi birazdan söyleyeceğiz. Bu metinler arasılık değişik şekillerde yapılabiliyor. Bir bakalım. Postmodern eserlerde bir yazarın diğer metinlerden yararlanması. Şimdi ben roman yazacağım Cengiz Hoca olarak. Ama roman yazarken bir arkadaşımın başka bir romanından yararlanacağım. Bakın burada telif falan yok. Bunu birbirine karıştırmayın. Bu normal bir teknik. Oluşabilen, olabilen, var olabilen, kullanılan bir teknik. Telifle falan bunun alakası yok. Postmodern sanatçılar başka eserlerden aldıkları kesitleri roman düzleminde bir araya getirirler. Şimdi bazısı romanın içeriğini örnek alıyor. Bazısı dilsel, dilini, üslubunu örnek alıyor. Bazısı başka yönlerini örnek alıyor. Buna göre işte arkadaşlar metinler arasılık çeşitli yönlerde karşımıza gelebiliyor. Metinler arasılığın postmodernist romandaki uygulama kategorilerine bakın. Pastiş, parodi ve ironi oluşturur. Yani bunlar bir nevi bir metinler arasılık tekniğidir arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi gelin pastişle devam edelim. Postmodern romanlarda başka metinlerden alınan parçaların birbirine eklenerek yeni bir kurgu oluşturulması. Bakın başka metinden parça alıyorum, birbirine ekleniyorum ve yeni bir kurgu, yeni bir roman ortaya çıkarıyorum.
Pastiş taklit yoluyla farklı üslupların, burası çok çok önemli, farklı üslupların bir araya getirilmesine dayanır. Arkadaşlar bakın, pastişte üslup örnek alınır. Buna lütfen çok dikkat edin. Pastişte taklit metnin ancak üslubuyla sınırlı kalır. Metnin konusu bu ilişkinin dışındadır. Bakın yani konuyu kesinlikle taklit etmiyorum. Dolayısıyla postmodernist romanda pastiş üslubun taklidi olarak karşıma çıkıyor. Örnek: Raviyan-ı Ahbar ve Nakilan-ı Asar Üzeyir Bey'in kah Kalavati, kah İstanbuli, kah Sinobi olduğunu beyan etmelerine rağmen bu konuda rivayet muhtelif olduğundan onun aslında dünyevi olduğunu Yusrizade Tokatçı Kevakip Efendi'nin de zikrettiği gibi hayatının son yıllarında ise semavi sayılabileceğini söylemek isabetli olur. Şimdi arkadaşlar burada şimdi siz direkt çıkaramayabilirsiniz bakın. Ra, bu anlatı türlerini diyor kullanılan, bakın şuraya dikkat edin. Raviyanı Ahbar, Nakilanı Asar, işte Muhaddisanı Ruzigar, şöyle rivayet ederler ki gibi klişe yani kalıplaşmış ifadeler diyor. Kitabül Hiyel romanında yayılmış metnin geneline. Bu arada Kitabül Hiyel kimindir arkadaşlar? İhsan Oktay Anar'ın bir romanıdır. Güzel ve değişik tarzda yazılmış bir roman. Burada işte üslupla ilgili değil mi bunlar? Tamlamalar, Arapça, Farsça tamlamalar, kelimeler üslubun taklidi olduğunu bize gösteriyor. O yüzden burada pastiş tekniği kullanılmıştır diyebiliriz. Arkadaşlar buna lütfen dikkat edin. Şimdi parodi ve pastiş birbirine karıştırılabilir. Hocam nereden karıştırmayacağız? Bakın şurada parodinin sonunda ne var? İ var. İ'den biz nereye gidiyoruz? İçeriye gidiyoruz. Uyuma. Uyuyorsun orada. Kim bilir saat kaç? Kim bilir ne hayallerle dinliyoruz. Arkadaşlar hayaller büyük. Hayaller derece, uyuma. Al kahveni, çayını, notunu hemen al. Parodi içerik, yani bakın pastişte üslup taklit ediliyordu. Parodide içerik taklit ediliyor. Buna lütfen dikkat edin. Ana metnin konu düzeyinde değişikliğe uğratılmasından doğan parodide bir başka yazarın metninin içeriğini değiştirerek ondan gülünç bir etki oluşturmak esastır. Şimdi burada bazı arkadaşlarımız gülünçü görüyor ya, hemen gidip ironiye gidiyor. Abi ironide böyle bir durum söz konusu değil. Evet, ironide alay var, gülünçlük var ama içeriğin taklidi falan bunlar yok. Dikkat edin. Bu teknikte yazar ele aldığı metni değiştirerek anlamsal boyutta bir dönüşüm yapmaktadır. Benzer özellikler taşıyan parodi ve pastiş arasında bazı farklar söz konusudur. Az önce de söyledik. Pastişte üslup taklit edilirken parodide konu içerik taklit edilir arkadaşlar.
Bakın örneğin Eko'nun Gül'ün Adı adlı romanını örnekseyen yani taklit eden Orhan Pamuk Benim Adım Kırmızı adlı romanında parodiyi kullanmış. Yine Orhan Pamuk Kara Kitap romanında da Şeyh Galip'in Hüsnü Aşk Mesnevisini örnekseyerek yani onun içeriğini taklit ederek parodiyi kullanmıştır diyebiliriz. Şimdi bir örnek metin de burada az önce söyledik zaten. Ne dedik? Bakın Hüsnü Aşk'ı taklit etmiş Orhan Pamuk. Buradan metnin örneğini vermişiz. Apartmanın hemen yanı başındaki kuyuyu düşündüm. Bir zamanlar yalnızca bende değil, apartman katlarını dolduran güzel çocuklarda, kızlarda, yetişkinlerde geceleri korkulu bir ürperti uyandıran o dipsiz kuyuyu. Bir masal kuyusu gibi içinde yarasalar, zehirli yılanlar, akrepler, fareler kaynaşırdı. Şeyh Galip'in Hüsnü Aşkı'nda bakın anlattığı ve Mevlana'nın Mesnevisinde hikaye, hikaye ettiği kuyunun orası olduğunu bilirdim. Bazen içine sarkıtılan kovaların ipi kesilirdi. Şimdi Şeyh Galip'in Hüsnü Aşkı'ndan zaten bize bahsetti. Bakın yine devam ediyor. Celal, Mevlana'dan kendinden söz eder gibi söz ediyor. Kelimeler cümleler arasında ilk bakışta göze çarpmayan sihirli bir yer değiştirmeden yararlanarak kendini Mevlana'nın yerine koyuyordu. Yine Galip arkadaşlar, Şeyh Galip falan buradan aklınıza gelsin. Bütün bunların üzerinde ne yaptı? İçeriği taklit ederek bir metin oluşturdu. Dediğim gibi burada rahatlıkla biz parodiden bahsedebiliriz. Şimdi bir diğer tekniğimiz ironi. Bunları çok fazla sormuyorlar. Burada özellikle bakın üst kurmaca, metinler arasılık yani pastiş ve parodiyi bilirsek hemen hemen işimizi görürüz. Burada ironi ne demek hocam? Örtülü söyleme, gizleme, ima etme sözlükteki anlamı bu. Postmodern romanda sanatçı örneksediği yani taklit ettiği metnin biçim ve kurgu tekniklerini alaya almak amacıyla deforme edebilir. Bakın, pastiş ve parodide alay bir araç konumundayken ironide bu alay amaca dönüşür. Az önce dedik ya, ironide de alay var, parodide de alay var. Ama bakın pastiş ve parodide bu bir araç, ironide ise bir amaç. Yani direkt amacımız alay, taklit falan değil. Örnek, insanlara zararlı bazı mikroplar taşıdıkları tespit edildiğinden Belediye Sağlık Müdürlüğü de tutunamayan kesimini yasak etmiştir. Yemekten sonra insanlarda görülen durgunluk, hafif sıkıntı, sebebi bilinmeyen vicdan azabı ve hiç yoktan kendini suçlama gibi duygulara sebep oldukları hekimlerce ileri sürülmektedir. Daha sonra şuradan devam edelim. Hayvan terbiyecileri de tutunamayanlarla uzun süre uğraşmış ve bunları sirklerde çalıştırmak istemiş. Fakat bu hayvanların beceriksizlikleri nedeniyle hiçbir hüner öğrenemediklerini görünce vazgeçmişler.
Ayrıca birkaç sirkte halkın karşısına çıkarılan tutunamayanlar, tutunamayanları biliyoruz değil mi Oğuz Atay? Onları gör, güldürmek yerine mahzun etmişlerdir. Halk gişelere saldırarak parasını geri istemiştir falan filan. Burada bir ironi alayı seziyoruz zaten. O zaman rahatlıkla bu teknikten bahsedebiliriz. Haydi hocam yavaş yavaş bitireceğiz sorularımızla beraber. Montaj tekniğimiz. Montajı günlük hayatta çok duyarız zaten arkadaşlar. Benzer bir şeydir. Buna dikkat edin. Sanatçının bir kişiye ait ya da anonim bir sözü. Şimdi bir yazar var. Benim sözümü veya halka mal olmuş bir sözü, anonim bir sözü, metni kendi eserine derinlik, çağrışım zenginliği, üslup çeşitliliği sağlamak amacıyla aktarması. Hocam şimdi pastişten bahsettin, parodiden bahsettin. E burada da bunlar vardı. Dikkat et, burada durum farklı. Şimdi burada yazar Cengiz Bahar'ın sözünü alıyor, aynen eserine koyuyor bakın. Niye? Eserine bir derinlik, zenginlik kazandırmak için. Farkı anladık herhalde. Postmodern romana kadar sınırla kullanılan bu teknik, postmodern romanla birlikte farklı boyutlara ulaşmış. Anlatıya dahil edilen montajlanan parçalar pek de bütüncül olmayan bir anlayışla bir araya getirilmiş. Montaj zaten postmodern romanın içerisinde ne var? Bir karışıklık, karmaşa ortamını sezebiliyoruz. Bu postmodern romanla montaj tekniği biraz daha farklılaşmış. Yedinci ve burada bu derste son tekniğimiz leitmotiv. Bu belki de teknikler arasında en basitlerinden birisidir. Herhangi bir tavır, hareket veya sözün eserde çeşitli vesilelerle birçok kez tekrar edilmesi. Arkadaşlar bir sözü, bir cümleyi sürekli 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 tekrar ediyorsa yazar, burada leitmotiv tekniğinden bahsedebiliriz. Sanatçılar bu teknikle öncelikle içerikte sürekliliği sağlama amacı güder. Leitmotiv edebi metne simetrik ve estetik bir değer kazandırır. Bunlarla çok işimiz yok. Şuraya odaklanırsak işimizi görürüz. Bakın, Nüzhet bana yalan söyledi. Sonra Nüzhet bana yalan söyledi. Sonra Nüzhet bana yalan söyledi. Ne yaptım? Bir cümleyi sürekli tekrar ederek leitmotiv tekniğini yaptım. Bu kadar basit ve net. Şimdi hocam gelin çerez sorumuzla sorularımızla çözelim. Soruları çözmeden sakın ola bir yere kaçmayın. Zaten işin can alıcı noktası burasıdır. Lütfen dikkat. Çerez sorumla başlıyorum. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilir? Şimdi Orhan Pamuk Benim Adım Kırmızı adlı romanında Semerkantlı Selim'in anı yazılarına ve daha birçok esere göndermeler yaparak romanın tarihi arka planını gerçekleştirerek güçlendirmiş. Örneğin geçmişi ve Kazvin'de kitap süslemeyi anlatırken yazar Raşidüddin'in Kazvin tarihinde anlattıklarından yola çıkarak onu anlatıyor.
Orhan Pamuk'un nokta noktaya bu sıklıkla başvurmasının sebebi tarihi belgelerden yola çıkmasının gerçek insanları romanında kurgusal karakterler olarak göstermesinin romanı daha inandırıcı kılması. Bak, tekniğin kullanılma amacı da bu. Hocam öyküleme zaten ne diyorsun geç. Üst kurmaca bahsettik hocam, alakası yok. Kolajla hiç alakası yok. Bilinç akışı geç hocam. Ne kaldı zaten burada? Pastiş kaldı. Pastiş neydi? Üslubun taklidiydi. Burada da zaten bundan bize bahsediyor. Raşidüddin'den alıyor diyor. Ondan yola çıkıyor diyor. Ve pastiş tekniğini yapmış oluyor. Devam ettim ayarlı kanalda ayarlı soruyla. Buna göre Kuyu Öyküsü'nde yararlanılan anlatım tekniği hangisi? Rasim Özdenören'in Kuyu Öyküsü kendini metafizik sırların içinde bulmaya çalışan ve hayatın gündelik akışına karışıp kaybolan bu iki durum arasında gelgitlerle çalkalanan insanı konu eder. Arayan insan miti için yazarın Yusuf kıssasına göndermeler yapması dikkat çekicidir. Şaşırtıcı olan ise Hazreti Yusuf'un bir peygamber olması vesilesiyle bilginin ona verilmiş olmasına rağmen Özdenören'in onu arayan insan olarak değerlendirmesidir. Arkadaşlar şimdi iç çözümleme zaten kahraman aracı falan filan geç. Anlatmada bir olay örgüsü, geriye dönüş ve burada şu metinler arasılıkla üst kurmaca arasında kalabiliriz. Üst kurmacayı biliyorsunuz değişik üç şekilde yapıyorduk. İşte fantastikle gerçeği birleştiriyorduk. Okuyucuya yazar romana müdahale ediyordu veya nasıl yazdığını falan bize anlatıyordu. Burada öyle bir durum söz konusu değil. Şimdi burada dikkat edin ne yapıyor? Arayan insan miti için yazarın işte Yusuf kıssasına göndermeler yapması dikkat çekici. Yani arkadaşlar yine burada bir taklitten biz bahsedebiliyoruz. O yüzden burada metinler arasının bölümleri olan parodi, pastiş gibi teknikler kullanılmıştır diye desek direkt metinler arasılığa gitmemiz gerekiyor. Haydi hocam terleten soruyla terleyerek bitirelim sorumuzu, dersimizi. Bu parçada söz edilen anlatım tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Ciddi sayılan bir eserin bir bölümü veya bütününü alaya alarak, sakın ironiye gitme alayı görünce hemen, biçimini bozmadan ona bambaşka bir özellik vererek biçimle öz arasındaki bu ayrılıktan gülünç etki ortaya çıkaran oyun türüdür diyor. Şimdi bakın, edebiyat alanına uygulandığında bir metni başka bir amaçla kullanmak, ona yeni bir anlam yüklemek, daha ciddi tarzdaki bir metin, tür ya da söylemin daha komik tarza dönüştürülmesidir. Çoğu Avrupa diline dalga geçmek, komikleştirmek olarak geçmiş falan filan böyle gidiyor. Hocam şimdi zaten burada kafamda bir şeyler netleşti. Şu ikisini direkt geçtim.
İroni değil bu. Çünkü ironi de hani dedik ya orada amaç, orada araç. Bakın karıştırmayın birbirine. Şimdi burada parodi, pastiş, buna neye göre karar vereceğim? Üslubun taklidinden bana bahsediyorsa pastiş diyeceğim. İçeriğin, konunun taklidinden bahsediyorsa o zaman parodi demem gerekiyor. O zaman burada bakın ne diyor? Ciddi sayılan bir eserin bir bölümü veya bütünü, yani içeriği ele alınıyor. O yüzden cevabımın B olması gerekiyor. Ayarlı edebiyatta derslerimiz devam edecek. Çalışmayı bırakmıyoruz. Notlarımızı almayı sakın ha bırakmıyoruz. Yolumuza tam gaz devam ediyoruz. Diğer derste burada olmayı unutma. İyi çalışmalar.